Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, hatırlatmamızı yaparak modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Zira beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Evet hanımlar, ee, kısa bir süredir e, paylaşım yapamıyordum kendi yoğunluğumdan dolayı. Bugün e, güzel bir model çekelim fırsat bulmuşken incili bir model paylaşımı yapacağım. Nasip kısmet olursa inşallah. E, gold renginde incilerim var elimde. Bu incileri bütün tuhafiyelerden e, en küçük boy diye istediğiniz takdirde e, temin edebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey ise solma yapmaması hanımlar. Mutlaka bunu aldığınız tuhafiyeye belirtin. Isıya dayanıklı mı, ütü yaptığımda bozulma yapar mı diye. Belki bir tık daha pahalı olur ama e, yaptığınız emeğe değsin. En azından bozulma yapmadığından emin olun. O şekilde e, modele uygulayın arkadaşlar. yirmi iki numara tığ kullanıyorum ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. El alışkanlığınızı bozmayınız. Yazmam Cenk e, arkadaşlar, kirli gül e, yazıyor e, üzerinde. Yine e, yazmamla aynı renkte olan altın başak dokuz yüz yetmiş numarada ipim var. Şimdi bunları kullanarak modelimizi uygulayacağız. Bir de yazmamın tığ battısını arkadaşlar ikişer zincir çekerek uyguladım ben. Sizler bu modelin altında iki, üçer zincir de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, model içerisinde üçer zincir neden dediğimi anlatacağım sizlere ilerleyen vakitte. Modeli tersinden uygulayacağız. Bakın burası düz kısmı, burası da ters kısmı. Ben terse kıvırıyorum. Şu an yazmanın ters tarafı kendime doğru duruyor. Buradan başlayarak modelimizi uygulayacağız. Modelim tek sıradan oluşacak hanımlar. İpimizin ucunu bulalım. Yapımı oldukça kolay olan iğneden tığa bu arada arkadaşlar modelimiz bugün iğneden tığa çevirdiğim bir model olacak. Tek sırada yapacağız. Yapımı da çok zor olmayacak. İpimi de her seferinde hatırlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Mutlaka gerdiriyorum. Esneme payını gideriyorum. Bütün modellerimi o şekilde uyguluyorum. Bir zincir çektim. İpimi tığımda sabitledim. Yazmamı aldım. Böyle herhangi bir yerinden giriş yapıyorum ben. Sizler köşe noktasına beş ila on santim aralık mesafe bırakarak başlayın arkadaşlar. Bitiş yeriniz daha düzgün olsun diye. Bir de tığ battınızı yaptıktan sonra yazmanın mutlaka ütüsünü yapınız ki modeliniz daha düzgün olsun. Evet, bir sık iğne yaptım. Başlamış olduk. Şimdi devamında on altı tane zincir çekeceğim.
on altı zincir çektim. Burada şimdi bakın bir, iki, üç tane tığ battı atladım, dördüncüden girdim. Tığ battımız ikişer zincir çekerek oluşturmuştuk. Eğer yazmanızın altını üçer zincir e, olarak yaptıysanız tığ battısını, burada iki tane atlayıp üçüncü tığ battıdan girerek bu modeli uygulayabilirsiniz hanımlar. Söylediğim gibi benimki ikişer, ikişer zincirli, üç tane tığ battı atladım, dördüncüden girdim. on altı zincirimi bu şekilde sık iğne ile sabitledim. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Geriye döndürdüm. Şimdi bu on altı zincirimin tam böyle bakın gerdiriyorum. Tepe noktasından girdim, bir sık iğne yaptım. Boşluk kısmından girdim. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Çeviriyorum. on bir zincirimi burada bakın iki tane üst üste zincirimiz oluşmuş oldu. Şöyle boşluktan giriyorum, iki zinciri araya sıkıştırdım, bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Tekrar aynı yerden giriyorum, sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Aynı yerden girdim ve sabitledim. üç tane on bir zincirli kirpiğimiz oldu. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane zincir çektim. Şimdi çeviriyorum modelimi. Bakın burada en sondaki kirpikten girdim. Sık iğne ile on dört zincirimi sabitledim. Bir zincir çektim, çevirdim. Yazmanın aslında burası düz yüzü ama bu şekilde, pardon ters tarafı ama tersten ilerliyoruz hanımlar. Çevirdim bu şekilde bir tane inci kaydırıyorum. İncimi çok sıkmadan kapattım. Yine ilk kirpiğimin içinden şöyle daha da yakınlaştırayım. Kirpiğimin içinden girdim ve sabitledim. Sık iğne ile. Bir zincir çektim. Sıradaki kirpiğimin içine gireceğim. Fakat şuradaki bakın on dört zincir çekmiştik. O zinciri de ara kısma alıyorum. Şöyle ikinci kirpiğin içinden giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane inci kaydırıyorum. İncimi zincir şeklinde kapattım. Çok sıkmadım. Aynı kirpiğin içerisine girdim. Bir sık iğne yaptım.
Bir zincir çektim. Son kirpiğimiz var, bir de zincirimiz var. Bakın burada şöyle boşlukta bir zincir, bir de kirpiğimiz var. Kirpiğimi alıyorum. Boştaki zinciri de içine kapatıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Burada bir inci alıyoruz. Zincir şeklinde kapattım. Aynı kirpiğin içerisine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Devamında dokuz tane zincir çekeceğim. dokuz zincirimi bir, iki, üç tığ battı atladım. Dördüncüden girdim ve sabitledim. Bakın model yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Burası ters kısmı oluyor arkadaşlar. Düz kısmı da bu şekilde. Şimdi devam edelim. Birkaç tane daha yapalım. Tam modelimiz çıksın ortaya. dokuz zinciri sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Çevirdim modelimi. Geliyorum, bu altta dokuz zincir çekmiştik. Tam tepe noktasından boşluktan giriyorum. Bakın aradan. Zinciri bölmüyorum. Tam tepe noktasına bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Pardon, on bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Burada kirpik yapacağız. İki zincirimin bakın şöyle böldüğümde iki tane zincir var. İki zincirin altından ikisini birleştirerek altından girdim, bir sık iğne yaptım, bir kirpik oluşturduk. Tekrar on bir zincir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Aynı yerden giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. İki tane kirpiğimiz oldu. Tekrar on bir zincir. Aynı yerden girdim, sabitledim. üç kirpiğimiz oldu. Şimdi on dört tane zincir çekeceğiz. on dört zincirimi modeli çeviriyorum. Şöyle kirpiklerimi bakın bir, iki, üç, üçüncü kirpikten girdim, sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Bu bir tane zinciri dönüşümüz rahat olsun diye çektik hanımlar. İncimi kaydırdım, zincir şeklinde kapattım, çok sıkmadan aynı kirpik içerisine girerek kapattım. Bir zincir, sıradaki kirpiğin içinden giriyorum.
Bir sık iğne yaptım. Bir inci kaydırdım. İncimi kapattım zincir şeklinde. Aynı kirpiğin içerisine girerek sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Son kirpiğimin içine giriyorum. Bu zinciri de ara kısmı alıyoruz arkadaşlar. Sabitliyorum. İncimi kaydırıyorum. Zincir şeklinde kapatıyorum. Kirpiğimin içinden giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. üç tane tığ battısı atlıyorum. Dördüncüden giriyorum ve sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Çevirdim. dokuz zincirimin baştaki noktasından girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Çevirdim. Modelimin burası ters yüz oluyor. Tersinden ilerliyoruz. Geldim. iki tane zinciri arada bıraktım. Sık iğne ile bu şekilde sabitledim. on bir zincirimi bir kirpik oluşturdum. Tekrar on bir zincir. Aynı yerden girdim ve kapattım. Tekrar on bir zincir. Aynı yerden giriyorum ve kapatıyorum. Eli gevşek olan arkadaşlar on bir zincir yerine on zincir çekebilirsiniz burada. Ya da çok daha sıkıysa eliniz, benimki orta seviyeli. on bir yerine on iki de çekebilirsiniz. Fakat on bir ideal diye düşünüyorum. Siz yine de on bir zincir çekerek devam edin arkadaşlar. Sık çeken arkadaşlar. Şimdi burada on dört tane zincir çekiyorum. üç kirpikten sonra. on dört zincirimi çektim, çevirdim tersimi. bir, iki, üçüncü kirpikten girdim. Yani sondaki kirpikten girdim. Bir zincir çektim, çevirdim. Bir inci kaydırdım, incimi zincir şeklinde kapattım. Aynı kirpik, kirpik içerisine girdim. Sabitledim. Bir zincir, ikinci kirpiğime girdim, sık iğne yaptım. Bir inci kaydırıyorum. İncimi zincir şeklinde kapattım. Aynı kirpik içerisine girerek sabitledim. Bir zincir, son kirpiğimin içine giriyorum. Zinciri arada bırakıyoruz. Şimdi bir inci kaydırdım, elimle tutuyorum. Bu şekilde daha kolay olur hanımlar. Arka tarafa atarak kirpiğimin içinden ve zincirimi de arada bırakarak sık iğne ile sabitledim. dokuz tane zincir çekiyoruz.
üç tığ battı atlayıp dördüncü tığ battıdan giriyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Model bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Bakın şimdi burası ters kısmı, tersinden ilerliyoruz. Şöyle bir düzeltme yapalım. Şimdi düz yüzünü çevireyim. Modelin düz yüzü de bu şekilde hanımlar, bakın. Şimdi ben bunu kamera arkasında birazcık daha ilerleteyim. Bir de ütüsünü bastırayım. Son halini de birlikte görelim. Evet, modelimi ilerlettim, ütüledim ve de geldim. Son hali bu şekilde. Önce beyaz üzerinde göstereyim istedim arkadaşlar sizi, sizlere. Beyaz zemin üzerindeki duruş hali bu şekilde. Şimdi beyaz üzerinde neden göstermiyorum arkadaşlar? Bakın altta, yazmanın altında parlama yapıyor beyaz. O yüzden kendi renginin üzerinde gösteriyorum ki böyle alttan bakın parmaklarım gözüküyor. Çok hoş bir görüntü olmuyor. Şimdi bir de kendi rengi üzerinde göstereyim sizlere. Evet, kendi rengindeki duruş şekli de bu şekilde. Çok düzgün sıralı bir model hanımlar. İğneden tığa çevirdiğimiz, inci kullanarak uyguladığımız, e, çabuk ilerleyen kolay bir model. Ütüsünü hem tersinden hem de düzünden ütü bezi kullanarak yaptım. Bakın eğilme, bükülme yapmıyor. Ben inci kullanarak yaptım modeli. Fakat arkadaşlar sizler bunu e, inci yerine kum boncuk kullanarak da yapabilirsiniz. E, ama bu defa e, bir tane inci yerine üç tane kum boncuk koyarak modeli uygulayabilirsiniz. O şekilde de çok şık bir model olur. İğneden tığa çevirdiğim, e, yapımı kolay olan güzel şık bir model oldu. Gold renginde inci kullandım ben. Sizler eğer inci kullanacaksanız farklı renkte incilerde kullanabilirsiniz. Farklı renk üzerinde farklı sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kirli gül rengindeki yazmaya uygulamıştım. Sizler hangi rengi beğeniyorsanız dilediğiniz renk üzerine dilediğiniz renk boncuğu kullanarak modeli yapabilirsiniz. Beğenip yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapın ve de iyi günlerde kullanın. Modelimle ilgili anlatabileceğim detayları anlattım diye düşünüyorum arkadaşlar. Video içerisinde de zaten e, gerekli açıklamaları yapmıştım. E, videomu geri alarak e, tekrar izleyerek modeli kolay bir şekilde uygulayabilirsiniz diye düşünüyorum. E, videonun başında da belirtmiştim. Alt zeminini ben e, ikişer zincir çekerek tığ battısını oluşturmuştum. Sizler burada üç zincir çektiyseniz eğer iki tığ battı atlayarak modeli uygulayabilirsiniz. Takıldığınız yer olursa bana yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiğince seve seve yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. E, lütfen desteğinizi esirgemeyiniz diyorum. İlerleyen zamanlarda fırsat buldukça e, başka başka modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sağlıkla kalınız.